Merhabalar, bu dersimizde Lumion'da çimen nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Arkadaşlar, çimen 3 şekilde yapılıyor. Birincisi texture olarak çimen kullanma. Yani burada görmüş olduğunuz bir texture, yani doku. Bu şekilde bırakabilirsiniz. Burada yoncalar da var, bakın biraz daha kabartma eklemiş. İkincisi peyzaj çimeni ve üçüncüsü gerçek çimen model. Şimdi birincisini zaten gördük. İkincisini peyzaj çimenini size hemen göstereyim. Buradaki peyzajı tıklıyoruz ve peyzajdan buradaki peyzaj çimenini tıklıyoruz. Ve burada bunu aktif hale getiriyoruz. Gördüğünüz gibi peyzaj çimenleri otomatik olarak zaten şöyle yandan bakarsanız oluşturmuş oldu. Burada çimen boyutunu arttırabiliyorsunuz. Yani scale gibi düşünebilirsiniz aslında. Bu hem enden hem boydan arttırıyor ebatlarını. Çimen yüksekliği sadece boydan arttırıyor. Çimen yabaniliği de buradaki mesela şu anda bunlar tek sıra haline gidiyorlar. Bunu şöyle biraz sağ tarafa çekersem bakınız burada bazı yerler biraz daha kısa, bazı yerler biraz daha yüksek kalıyor. Biraz daha organik bir form sağlıyor. Şöyle minimumda tutarsak bu şekilde kullanabilirsiniz. Rengi arkadaşlar biraz sarı olduğunu düşünüyorsanız bunun rengini tabii ki boyaya gelip şuradaki peyzaj dokusunun rengini değiştirerek buradan değiştirebiliyorsunuz. Şimdi buna daha sonrasında dağıtılacak obje ekleyebiliyoruz. Mesela neler var? Taş ekleyebiliyoruz, papatya ekleyebiliyoruz ve değişik yonca gibi şeyler ekleyebiliyoruz. Mesela diyelim ki papatya ekleyeceğiz. Papatya'ya tıkladım ve bir tane papatya seçtim. Zaten otomatik olarak eklendiğini siz de fark etmişsinizdir. Birden fazla eklemek istiyorsanız mesela buraya tıklıyorum. Sonra tekrardan bu artıya basıyorum. Artıya basıyorum ve buraya tıklıyorum. 3 tane farklı model gerçekleştirdim. Buradaki yay komutu da arkadaşlar mesela bunlara tabii ki tek tek yapmak gerekiyor. Şöyle biraz daha arttırdığım zaman arasındaki mesafeyi arttırmış oluyorum. Boyut zaten boyutu bunun ölçeğini değiştiriyor. Bunlardan 2 ve üçüncüsünü iptal edeceğim. Şöyle tıklayacağım. Şöyle tıklayıp sonrasında bir üstteki klasöre gidip burada yoka basıyorum. Bunu seçtim. Bu sefer boyutunu arttırıyorum. Gördüğünüz gibi boyutu bayağı bir yükseldi. Rastlantısal boyut, yani her boyut birbirinden farklı olacak. Mesela bunu minimuma getirdiğim zaman her yerde papatya oldu. İyice arttırıyorum. Ve boyutunu da küçültüyorum. Belki bu şekilde kullanabiliriz. İlave olarak tekrardan şöyle artıya bastıktan sonra yaprak ekleyebiliriz. Ve ufak taşlar ekleyebiliriz. Ya da şuradaki dandelion adını verdiğimiz küçük kantaronlar sanırım. Kantaronları ekleyebiliriz.
Şöyle uzaktan baktığımızda çimenlerin ne kadar fark yarattığını görebiliyoruz. Gölgeyi biraz değiştirmek istiyorum. Atmosfere geldim. Evet, bu açıdan bakarsak daha iyi olacaktır. Tekrardan peyzaja geldim. Ve çimen seçili. Çimen yabaniliğini azaltıyorum. Burada zaten bazı yerlerde var, bazı yerlerde yok. Burası sanırım aşağıdaki model, aşağı kattaki model. Bazı yerlerde dokular yaratıyor. Evet, bu ikinci yöntemde arkadaşlar çimen eklemek için. Size üçüncü yöntemi göstereceğim. Üçüncü yöntem en gerçekçi çimen modelidir. Buradan eklemek yerine buradaki malzemeleri tıklıyorum ve malzemeleri tıkladıktan sonra arazimi seçiyorum. Arazimi seçtikten sonra burada kütüphaneye geliyorum ve kütüphanemden standarda basıyorum. Ya da standart tıklayabilirsiniz ya da malzemeleri tıklayabilirsiniz. Malzemelerden 3 boyutlu çimeni tıklıyorum. Ve buradan bir tane model seçiyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir dokuda 3 boyutlu bir çimen yerleştirdi. Yan taraftan, yan bir açıdan baktığınızda böyle gözükmekte. Biraz uzaklaşalım. Diğer modelleri size göstereyim. Kare şeklinde var. Daire şeklinde var. Tabii bunlar biraz futbol sahası gibi oluyor. O yüzden buradaki clean cut grass'ı kullanabiliriz. Bunu kullandıktan sonra ayarlarından boyutunu arttırabiliriz. Mesela bu biraz daha güzel gözüküyor. Bunu seçtikten sonra tabii önce bir şu diğerlerini de göstereyim size. İyice yabani tarla gibi olmasını istiyorsanız buradaki wild grass'ı seçebilirsiniz. Ya da ilerlersek burada daha fazla ham çimenler mevcut. Mesela buradaki clean cut grass'ı seçelim. Ayarlarına gelelim. Çimen kesimini iptal edelim. Ve burada çimen boyutunu biraz arttıralım. Uzunluğunu da arttıralım. Böyle bir çimen elde edelim. Kıvırcıklığı da arttırabiliriz. Uzaktan baktığımızda bu şekilde gözüküyor.
Fakat bizim model mantığımıza göre buradaki yüzeyi landscape ile, yani arazi ile biz yükseltmiştik. Köşeleri iptal etmek için. Bunu tersten de yapabiliriz. Yani landscape'i kaldırıp bu şekilde onun çimenini kullanabiliriz ya da bu şekilde 3 boyutlu bir çimen kullanabiliriz. Fakat buradaki köşeler bunu biraz daha sorunlu hale getiriyor. O yüzden köşeleri dert etmiyorsanız mesela bunu şöyle kütüphaneden en yabani çimi seçerseniz, çimeni seçerseniz, bu değil de mesela bu. Bunu seçtikten sonra ayarlarına gelip malzeme kopyala diyorum. Ve buradaki yüzeyi seçtim. Malzeme yapıştır dedim. Gördüğünüz gibi buradaki köşeler o kadar belirgin değil. O yüzden bu mantıktan gidecek olursak buradaki araziyi iptal edip nasıl iptal edeceğiz onu göstereyim. Peyzaja basıyoruz. Yüksekliğe basıyoruz ve burada araziyi düzleştire basıyoruz. Gördüğünüz gibi köşeler tam net olarak gözükmemekte ve işlem aşamalarımızı azaltmakta. Artık seçim size kalmış. İster bu şekilde 3 boyutlu çimen kullanırsınız ya da peyzaj çimenini kullanırsınız. Yani geri al dediğimde bu şekilde. Tabii ki bunun avantajı arazimizin olması. Tekrar peyzaj çimenini aktif hale getireyim. Bu peyzaj çimeninden boyaya basayım ve kendi kütüphanemdeki çimlerden bir tanesini aktarayım. Buraya basıyorum ve sonrasında özele tıklıyorum. Ve burada renk map'i var ve normal map'i var. Bunu kendi bilgisayarımdan aktaracağım. Mesela burada kendi çimenlerimden bir takım çok fazla kullandığım şu var arkadaşlar. Bunu denemek istiyorum. Bu formatta kullanabiliriz. Ya da başka bir format var. Bu rengi biraz daha cart. Tabii ki her texture uymamakta. O yüzden doğru texture bulmakta fayda var. Açıkçası biraz koyu olması gerekiyor. Evet, belki de böyle bir şey. Bunun içerisinde toprak boşlukları varmış gibi gözüktüğünden dolayı biraz daha mantıklı. Fakat şöyle uzaktan baktığımızda bazı şeylerin tile adını verdiğimiz, yani dama taşları gibi tekrarladığını görebiliyoruz ve uzaktan renderlarda gerçekçiliği öldüren bir şey. O yüzden ben bu örnekte arazinin yüksekliğini düzleştiriyorum ve Arazinin boyasını orijinal hale döndürüyorum. Ve 3 boyutlu çimenimi tıklıyorum. Burada renklerle alakalı 3 tane seçenek var. Birincisi çimenin kendi dokusu, onun yüksekliği ve üçüncüsü de ana rengi. Ana rengini biraz oynayabiliriz. Mesela şöyle yan tarafı kaydırırsam biraz daha saturation'a doymuş oluyor. Yukarı kaydırırsam aydınlık, aşağı kaydırırsam karanlık oluyor. Buradaki slider'ı aşağı çekeceğim. Biraz sarı eklemek istiyorum açıkçası. Şöyle biraz sarı tonlarında eklersek biraz daha sol tarafa çekip belki birazcık daha yeşil eklersek bu şekilde kullanabiliriz. Yakından bakarsak da gayet gerçekçi bir çimen olduğunu siz de fark etmişsinizdir. Ön taraftan bakalım. Tabii bunu 3 boyutlu çimene döndürdükten sonra bizim buradaki arazimizin etrafındaki boyamalar da iptal oldu. Böyle bir dezavantajı oldu. Bunu tekrardan yenileyip bakalım peyzaj deyince eski haline gelecek mi? Evet, geldi. Hem peyzaj çimeni var hem de 3 boyutlu çimen mevcut. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere tekrardan çimen ayarlarımıza, arazi ayarlarımıza geri döndük. Sebebi şu arkadaşlar, binanın etrafındaki uygulamış olduğumuz çakıllar benim çok hoşuma gittiği için bu şekilde kullanmak istedim. Siz isterseniz projenizde 3 boyutlu çimen kullanabilirsiniz. Tamamen kişisel zevk meselesi. Ama şurada bir yer var. Burayı düzeltmek istiyorum açıkçası. Şöyle peyzaja tıkladım ve boyaya tıkladım. Fırça boyutunu minimum yapıp buradaki çimenleri düzelteceğim. Fırça hızını iyice arttırdım. Şurayı biraz yumuşatabiliriz. Evet. Hem 3 boyutlu boyama hem de 2 boyutlu boyama olacak şekilde uygulamamızı yaptık. Buradaki detayı biraz daha yedireceğim.
Ve çimenleri de bu şekilde noktalıyoruz arkadaşlar. Oldukça basit. Ve bir sonraki dersimizde sizinle beraber sarmaşık dikeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.